Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Altın herkes tarafından çok sevilen kıymetli bir eşya olup sosyal hayatınızdan fedakarlık yaparak ileriye yönelik birkaç gram altınımız olsun diye uğraşan siz değerli takipçilerimizin devamlı altın fiyatlarını araştırdığını biliyoruz. Sizler de en güncel ve en doğru altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bizleri takip edebilirsiniz. Sık sık hatırlattığımız gibi burada paylaştığımız altın fiyatları sizlere yatırım tavsiyesi vermek amacıyla paylaşılmamaktadır. Sizlere en doğru ve en güncel altın fiyatları hakkında bilgi vermekteyiz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, at altın ve ons altın fiyatlarında fiyat azalışı yaşandı. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 2456 TL'den alı işlemi gerçekleşirken 2456 TL'den satışa sonunu görüyor. Çeyrek altın 3794 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 4054 TL'den satışa sonunu görüyor. Yarım altın 7920 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 8095 TL'den satışa sonunu görüyor. Tam altın 15816 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 16140 TL'den satışa sonunu geliyor Cumhuriyet altını 16577 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 16828 TL'den satışa sonunu görüyor. Ata altın 16.234 TL'den alı işlemi gerçekleştirirken 16.560 TL'den satışa sonunu görüyor. 14 ayar bilezik 1.739 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1.826 TL'den 22 ayar bilezik ise 2.367 TL'den satışa sonunu görüyor. ONS ise 2.372 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.